Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir süredir e, video çekmiyoruz. Bugün yeniden e, video çekmek kararı aldım. Sizlere biraz daha yardımcı olabilmek için, e, grafik okumaları daha rahat yapabilmeniz için e, sizlere yeniden e, grafik çizmeye yardımcı olacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle Şekerbank e, bir satılma haberi var. Onunla beraber kağıdın e, yüksek yönlü bir hareketini bekliyorum. Şimdi şurada e, şu alanda bir kanal oluşumu olmuş. Zaten bu desteklerden kağıt dönmüş. Yaklaşık e, şu toplama alanından e, geri kağıt yukarı yönlü hareket etmiş. Zaten burada e, elli günlük ve iki yüz günlük ortalamalarda da e, birleşim noktasından kağıt e, sürekli yukarı yönlü hareket etmiş. Şimdi burada iki tane ya da dört tane ya da üç tane kanal oluşumu yapacağız. Şimdi bunlardan birincisi bu. Bak şurada e, bir ana kanal çizgisinin dışında e, bir tane de ne var arkadaşlar? Şöyle bir yan kanalımız oluşmuş. Bu noktaları test edip e, tekrardan aşağı yönlü hareketler yapmışlar. Artı arkadaşlar şurada da bir e, kanal oluşumu var. Bu da e, aslında şu noktalar üzerinden e, şu boyların e, birleşimi şeklinde ne yapmış? Yukarı yönlü hareket etmiş. E, ve şu an e, oluşmuş bir kanal daha var. Bu da e, bunları destekleyici ufak bir kanalımız oluşmuş arkadaşlar. Bakın şuraya bir dikkat edin. E, şunu yanlış e, şey aldık. Evet, bunu alalım. Bir de şuraya dikkat edin. Bakın arkadaşlar, üç tane nokta üzerinden kağıt sürekli dönüş yapmış. Şimdi burada e, bu kağıtta bizim stop noktamız öncelikle nere olmalı? E, şu nokta bizim stop noktamız yedi otuz beş. yedi otuz beşin altına sarkımlarda altı altı altmış üçlere kadar geri çekilim olur. Bu kağıdın hızlı hareket edebilmesi için öncelikle şu noktayı kırması lazım. Tepe noktası. E, burayı kırdı mı ne yapacak hocam? E, burayı kırdı mı şu boy kadar öncelikle birinci hareketini yapacak. Hemen şu boyu alıyorum. Şu nokta kırıldıktan sonra arkadaşlar, şu nokta kırıldıktan sonra kağıt için beklenen noktalar on yetmişler. Bir satılma haberi var. Satılma haberinden sonra da zaten bu kağıdın e, buralarda duracağını düşünmüyorum.
E, şurada bir büyük bir çanak var. Çanakın kurpunu kurmuş. E, geri yukarı doğru hareket etmiş. E, toplam alanlarının dışına çıkmış. Yani kağıtta korkulacak bir şey var mı? Tabii ki e, yedi otuz beşin altı kağıtta ne yapacağız? Uzaklaşacağız. Bunu öncelikle söylüyorum. E, yukarı yönlü hareketinde de ilk hareketimiz on yetmiş dört olarak görülüyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, destek dirençlere çok dikkat etmemiz lazım. Bakın kağıt e, şu alan içinde ne yapmış? Sürekli e, bakın gidip gelmiş gidip gelmiş. Bu noktayı kıramamış. Yani şu noktadan e, bugün de aşağı sarkmış. sekiz on üçün üstünde tutunup e, kağıt yaklaşık sekiz elli dokuzu kırdıktan sonra e, yaklaşık yüzde yirmi yüzde otuzluk e, bir bize ne verecek? Kar verecek. Özellikle şu noktayı kırdıktan sonra yaklaşık yüzde otuz birlik bir kar satışı ya da kar bekliyoruz. Tabi burada bir satış gelip yeniden e, şu sarı çizgi üzerinde destek alabilir. Sevgili arkadaşlar, e, bahsi geçen hisse kesinlikle bir yatırım çalışmasıdır. Bir eğitim çalışmasıdır. E, al sat tavsiyesi